Hi guys bro diye gireyim mi? Hi guys bro diye. <laughs> Hi guys bro arkadaşlar herkese merhabalar. Mertcan Doruk YouTube kanalına bugün Taş Kağıt Makas ikinci serimize devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Taş Kağıt Makas cezalı oyunumuzu çok sevdiniz. O videoyu da şuradan izleyebilirsiniz. Taş Kağıt Makas cezalı oyununda da iki tane kız vardı. Birbirlerinin kafasına o patlatamamıştı, o kafasına patlamıştı. O videoyu da buradan izleyebilirsiniz. Bu da ikinci serimiz. İkinci serimize de başlıyoruz. Haydi bakalım, yok mu para kazanmak isteyen diyoruz ve devam ediyoruz, girelim. Arkadaşlar yok mu para kazanmak isteyen? Taş kağıt makas oynadık. Birinciyi ben kazandım, kafamda yumurta patladım. Sen kazanırsan benim kafamda yumurta patlatırsın.
Tamam.
İkinci de aynı, üçüncü de aynı. Birinciyi yaparsan 50 garanti, üçü yaparsan 100 lira kazanıyorsun. Okey misin? 3, 2, 1. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Bir.
1-0. Aç. Birinci ceza ne vardı?
Yumurta.
Kanka yumurta alabilir miyim?
Allah kahretsin ya.
İsim ne demiştin?
Mehmet.
Mehmet.
Vur güzelceni.
3, 2, 1. Vuruyorum.
Vur.
Geliyor.
Vur.
Vurdum.
Tamam devam hadi.
Süper. Devam. Go. İnşallah acı biber bana çıkmaz, amin. <laughs> Acı biber bak o gün ağlamıştım. Yemin ederim ağlamıştım acı biberde.
Başlıyoruz.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Güzel.
Acı biber.
Ah! Nereden aldılar bilmiyorum ama.
Ye bakalım ya.
Arkadaşlar şu. Dodo.
Attın mı direkt ağzına?
Su alsana bir yerden. Ben ağlayacağım şimdi.
O kadar acı diyorsun ha?
Başladı. Eyvah. Ah.
Devam mı?
Devam.
Tamam.
Ah, yalnız su gelsin kanka. Gene ben sana bir şey diyeyim mi? Çok kötü oldum. Şu acı biberi çok iyi olur.
Suyu bekleyelim mi?
Keşke bunu sana çıksaydı kanka. Ah.
Bu yumurta da ne pis bir şey böyle ya.
Sen bir şey diyeyim mi? Bu acı bu konuşamıyorum. Yemin ederim konuşamıyorum şu an. Acı biber zehir. Çok kötü. Dodo neredesin Dodo? Suyumuz geldi arkadaşlar. Bak şip buradan düşüyor.
Bir şey olsun.
10 tane bir yumurta yiyeyim. Acı biber yemeyeyim.
O kadar yani.
O kadar kanka.
Son tur mu?
Taş, kağıt, makas. Kanka hala yanıyorum.
Sana güveniyorum kral. Şöyle gel.
Kendin vurmak ister misin?
Olur.
Yok, kendin gelmek ister misin, ben vurayım mı?
Sen vur ya.
3, 2, 1.
Tamam. Tamam.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok canınızın sağlığı.
Normalde kaybettin. Videoyu paylaşıyorum. Herhangi bir problem var mı?
Yok sıkıntı yok.
İsim ne demiştin?
Mehmet.
Mehmet, gözümden yaş geliyor. Normalde kaybettin ama medeni cesaretine kaynak. Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim, ne demek. Islak mendil alabilir miyim artık?
Hemen geliyor. Mertcan Doruk YouTube kanalından da takip edebilirsin.
Tamamdır.
Ah arkadaşlar gene ben iptal olmuş durumdayım. Oh.
Kral teşekkür ederim. Teşekkürler beyler.
Allah'ım sana geliyorum.
Oh, ulan bir şey bulsak ben ayarlarım bunu.
Yok mu para kazanmak isteyen? Çek bir tane. Çevir bir tane. Benle taş kağıt makas oynuyorsun.
Yumurtayı da hiç sevmem başında falan.
Bir şey olmaz, yıkarsın ya. Yıkayınca geçer. Burak abim geldi. Ankara'dan gelmiş Eskişehir'e gezmek için arkadaşlar.
Okey misin abi?
Okeyim hadi.
Okeysen oynayalım. Tamam süper. Taş, kağıt, makas. Su balonu. Bir neydi? Su balonu muydu?
Aynen.
Tamam. Su balonu alabilir miyiz? Direkt kafanı dik abi.
At at.
3, 2, Ankara kokmaz abi. La kardeş de. <laughs> Süper. Şöyle.
Banyo yaptım.
Süper.
<laughs>
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 2. 2'de ne vardı abi cezada?
Yumurta. <laughs>
Yumurta alabilir miyiz bir tane?
Ananızı.
<laughs>
Bak. Başkan üstüme gelmesin bari kafama.
Abi 3, 2, 1.
At at.
Oturdu. Kalsın abi, elleme. Go. Normalde kaybet. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Süper. Abi aç avucunu. Tek elini yap böyle. Direkt abi kafama patlatabilirsin. Süper. Abi normalde kaybettin. Videoyu paylaşıyorum. Herhangi bir problem var mı? Medeni cesaretinden kaynak tebrik ediyorum. Kaybettin ama ben sana gene bir 50 TL verdim. Okey miyiz?
Sıkıntı yok. Okeyiz başkan.
Tamam abi görüşürüz. Ben devam ediyorum.
Sağ ol başkan.
Eskişehir'e geldin, hoş geldin. Görüşmek üzere. Gel gel. Gel gel. Aynen alalım onu gel. Ankara, İzmir'den, İzmirli mi? Çok iyi.
İzmir'im kardeş. Roma havası.
Tamam açalım oyunu abi istiyorsan. Patlarsın belki, meşhur olursun.
Neyi?
Roman havası açalım.
Yok oynamam.
Sen oyna, ben arkaya müzik koydururum.
Hayır oynamam, bilmiyorum.
İsim neydi abi?
Yunus.
Yunus abi. Oyunu biliyorsun. Bugün bizim takipçilerimiz çok sevdi taş kağıt makası. Buradan devam ediyoruz. İstediğini seçebilirsin abi. Çek abi, döndür.
Hepsine koymuştur bunlar yumurtayı.
3, 2, 1. Taş kağıt makas. Ne o ne?
Tamam ya, tamam bir daha başla hadi.
<laughs> O ne? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Abi yumurtayı var ya senin kafada patlatmak istiyorum ama inşallah ikinci çok iyi olmaz mı? Yunus abi de. 3, Yunus abi 2, 1. Abi yumurtayı özellikle ya şu an dünyadaki bütün şansımı kullanmak istiyorum senin kafanda patlatmak için.
Evet. Öyle mi diyorsun?
Yemin ederim sana.
Hadi bakalım görelim.
Taş, kağıt, makas. Yep. Yumurta alabilir miyim? Yunus abi.
Çaktım ama ilk önce ilk şey yapıyor. Bunu yapıyor.
<laughs>
İlk bunu yapıyor.
Ters psikolojisi. Abi. 3, 2.
Rafadan olsun Mert.
Rafadan mı olsun? Tamam abi bak bu senin için Rafadan. Geldi. Kalsın abi. Şöyle aldım. Devam. Normalde kaybettin. Tıraş köpüğünü bana vurabilirsin belki. Okey misin?
Tamam hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Yeter. Abi şöyle dokunduruyorum sana. Şapka olarak kalsın o. Abi normalde kaybettin. Videoyu paylaşıyorum. Herhangi bir problem var mı?
Yok.
Medeni cesaretinden kaynaklı.
Dondurma.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Böyle de ben sana bir 50 TL verdim. Ops. Yeter yeter kanka. Son kaldı 7 görev. Yunus'tu değil mi? Abinin ismi. Yunus abinin kafayı nasıl patlattım öyle çup diye. La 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 çok güzel. Bugün mükemmel arkadaşlar. Enerjimiz mük. Ne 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 ne. Yok mu para kazanmak isteyen?
Abi ne tür cezalar var ama?
İşte gel çek gör. İsim ne?
Bahtiyar.
Bahtiyar. Çek bir tane kanka.
Evet. Abi İnşallah içinden şu geldi.
Çek kanka.
Ne diyor?
Birinci de tıraş köpüğü, ikinci de yumurta, üçüncü de su balonu. Bahtiyar ne yapıyorsun burada kardeşim? Öğrenci misin?
İyi abi. Ha, sayılır abi.
Tamam.
Çalışıyoruz, öğreniyoruz öyle.
Memleket nere?
Rizeli.
Rizeli tam bir Karadenizli arkadaşlar. Karadenizler buradaysa yorumlara bir like, yorum atabilir Karadenizli kardeşime. Okey misin Bahtiyar?
Okeyim abi bak.
Taş, kağıt, makas. Bir gitti.
Bir işimi
Evet, cezayı direkt yiyorsun. Ne? Bir de ne yazıyordu?
tıraş köpüğü.
Kanka tıraş köpüğüyle şeyi alabilir miyim?
Nasıl temizleyeceğim oğlum ben onu?
Prodüksiyonda ıslak mendil var kanka, birazdan video bitiminde alırsın.
Mikrofona bir şey olmaz.
Yok olmaz, kalabilir mikrofon.
<laughs> Ne önemi var?
Şöyle bol keseden koydum. Dodo atıyorum sana bunu. Kanka.
Çok sert vurma da bura.
Allah. 3, 3, 2, 1. Kapa gözlerini. Geliyor. Geldi. Alabilirsin.
Beni temizleyin.
Beni ıslak mendil verdi. Gözlerini sileyim ben onun.
Gözümü sileyim.
Karadenizli ya. H değil H. Al kanka gözlerini sana zahmet siliver. Ready go.
Tişörtlerime bir şey oldu mu?
Yok hiçbir şey olmaz. Köpük çıkar kanka.
Bir tane daha alabilir miyim?
<laughs> Görmüyor.
Bir şey görünüyor.
Bahtiyar kör oldu. Adamın kirpiklerini alabilirsin yakından. Rizeli arkadaşlar şu kirpiklere Bahtiyar'ı bulun. Eskişehir'de. Okey misin Bahtiyar?
Okey.
Gel.
Bir tane daha ver daha burnumun içine girmiş. Yumurtayı içsek miyim ne yaptı?
Yok patlatıyoruz direkt.
Etmada.
Tabi daha ne olacak? Hadi taş, kağıt, makas.
Sen hep taş ediyorsun.
E sen de taş et daha. Yumurta alabilir miyiz?
<laughs> Onur Allah bela.
<laughs> Bahtiyar hazır mısın?
O içeyim onu da abi. İçeyim kafama gelme.
3, 2, 1.
İçeyim.
Tabana geldi. Kalsın Bahtiyar, go.
Abi saçım başım.
Videoyu paylaşıyorum. Herhangi bir problem var mı?
Yok yok.
Okey. Islak mendil versene kanka ona.
Kafam başım ben nasıl temizleyeceğim?
<clears throat> Bahtiyar çok bassız çıktı arkadaşlar.
Ha.
Bahtiyar'ın arkadaşları burada mı?
Burada burada.
Kanka evde bir duş lazım. Arkadan bu arada sesler gelmiş olabilir. İsim neydi?
Batu.
Batu. Son kaldı 6 görev. Çek kanka. Aynı taş kağıt makas cezalı zaten. Görevler sadece farklı olabiliyor. İstediğini çekebilirsin. Ne cezaları var? Tıraş köpüğü, yumurta, su balonu. Aynı. Okey misin?
Okey.
Tamam süper. Gel.
Şunu cebime koyayım.
Bugün acı biber yedim, tıraş köpüğü yedim, daha bir şey yemedim. Bakalım, bakacağız. 3, 2, 1. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Mük. Birincide ceza ne vardı?
Hemen bakayım.
Yumurta olmasın ya Rabbim diye. Ne?
Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğünü alabilir miyiz? Ver kanka tıraş köpüğünü.
Ver.
Kanka benim direkt kafama vurabilir misin bunu?
Vururum.
Okey. Bol keseden attım sana. Direkt kafama patlatabilirsin. Süper. Sıkıntı yok. Devam. Batu Sivas Kangalı gibi arkadaşlar. <laughs> Biz Eskişehir çocuğuz kanka. Sivas Kangalı'yla şey değil falan demişim. Go. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ne ne ne.
Yumurta.
Yumurtayı ver. Şimdi Eskişehir çocuğu vuruşu yapayım mı sana yoksa?
Kazanırsak bir şey var mı?
<laughs> Kazanırsan var. <clears throat> O cebinde kalsın. Mikrofonu alayım kanka.
Kral tişörte gelmesin ya.
Yok gelmez. Vuruyorum ya, o zaten fışkıracak kanka. 3, 2, 3, 2, 1.
Ben sert durdum diye sen de sert durma ama.
Tamam, şlak etmedi ama iyi. Hiçbir yerine gelmedi. Süper. Gel. Yumurtadan hiçbir şey olmaz kanka. Şifalı. A, B, C, D, E, F, G. Tüm vitaminler var arkadaşlar. Şu an 1-1.
Kafamı silsem tamam.
Okey misin?
Okey.
Süper. Gel.
Taş, kağıt, makas.
Dur.
Tamam.
Kanka tam vur. Çek.
Tamam.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Üçüncüde ne vardı?
Su balonu.
Al kanka. Sivas Kangalı gibi vurmam olur mu? Bir dakika bekle. Yavaş vur. Okey misin?
Tamam.
Patlar kanka. Allah'tan yavaş vur dedik. Gene ıslandı tişörtüm. Videoyu paylaşıyoruz. Herhangi bir problem var mı kardeşim? Medeni Cesaretten kaynaklı. Teşekkür ederim. Mertcan Doruk kanalından takip edebilirsin.
Mertcan Doruk.
Aynen. Batu görüşürüz. Bir şey diyor musun?
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Sivas'ta bir şey diyor musun Sivas'lara?
Buradan Sivas'a selamlar.
Tamam. Aleykümselam, görüşürüz. Diyoruz ve devam. Son kaldı 5 görevimiz. Yok mu para kazanmak isteyen diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne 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 ne. Geri geri yürüyor ama algoritmam dönüyor kanka. Hamam yoluna kayak mı ya? Işık var ne de olsa. Hala tişörtüm ıslak ve saçlarım hala köpüklü köpüklü. Yok mu para kazanmak isteyen diyoruz ve devam ediyoruz. Yok mu para kazanmak isteyen? Tramvay 2. Hello guys. Hi bro. Merhaba. Merhabalar, merhabalar.
Sana yapabiliyor musun?
Tabii bana vurabilirsin. Kazanırsan. Taş, kağıt, makas. Okey, sen mikrofon takacağım.
Kazanmazsan bana mı?
Taş, kağıt, makas oyunu oynuyoruz. İsim neydi? Azra. Tamam süper. Gel Azra. Mikrofon takalım şöyle. Süper. Gel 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 gel.
Bu çok rahatsız etti. <laughs>
Azra istediğini çek. Hepsinde farklı cezalar var.
Bunlar mı?
Evet. Taktım ona mikrofon var. Bak birinci taş kağıt makas oynuyoruz. Birinci de yumurta. Eğer taş kağıt makası kazanırsan sen bana vuruyorsun. Kaybedersen ben sana vuruyorum.
Yumurta olmasın.
2 su balonu, 3 tıraş köpüğü. Ne çıktıysa o.
Yumurta olmasın.
Yok yumurta var. Yumurtayı iptal edemeyiz. Bir şey olmaz zaten. Islak mendille sildiğinde çıkıyor. Ne demiştin isim?
İğrenç ama Azra.
Azra bir şey olmaz. O sende kalsın, go. Okey misin? Sana kalmış taş kağıt makas.
Yemeyeceğim değil mi? Üzerime atacaksın.
Kafana vuracağım ya da sen benim kafama vuracaksın. İki şans.
Yapayım mı?
Okey misin?
<laughs> Okey.
Azra hadi. Taş, kağıt, makas. Okey bana vurabilirsin. Bir dahakine hızlı vur.
Alayım.
Yumurtayı alabilirsin oradan. Çok hızlı vurma Azra. Oha. Bu ne işmiş?
Siz sarhoşsunuz.
Sağ olun arkadaşlar, kendi aramızda öyle der.
İyi misin sen?
İyiyim, bir şey içmedim, kafam ayık.
Kafana yık. Tamam süper.
Sadece oksijen ve sigara.
<laughs> Taş, kağıt, makas. İkincide ne vardı ceza?
Su balonu.
Su balonu alabilir miyiz? Tamam.
Neyse iyisi bana çıktı. <laughs> Çok hızlı atma ama.
Tabii senin attığın gibi atacağım.
Hayır.
Niye hayır? Gel buraya doğru gel.
Yüzümü koruyabilir miyim?
Koruyabilirsin. Okey misin?
Okey.
3, 2, 1.
Gülümse çekiyorum. Hello.
Serinletti.
Serinletti. Süper. Okey. Taş, kağıt, makas. Süper.
Niye hep taş yaptın?
2-1. Tıraş köpüğü de üçüncü. Tek elini aç. Kafama vurabilirsin. Umarım. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Alayım.
Bir saniye. Videoyu paylaşıyorum. Herhangi bir problem var mı?
Yok. Bana da atın ama.
Medeni cesaretten kaynaklı. Seni tebrik ediyorum.
İki tane de 100 lira değil miydi ya?
Hayır. 2 tane de 50, 3 tane de 100. Okey misin? Görüşürüz. Kendine iyi bak. Süper. Ben teşekkür ederim. Son kaldı 4 görevim. Yok mu para kazanmak isteyen? Yumurta var.
Ama benim alerjim var gerçekten.
Yumurtaya mı?
Evet,
O zaman kazan. Yumurtayı eğer kaybedersen eşine vururuz. Okey mi? Eşinden onayı al.
Yumurta. Okey okey, bir şey olmaz. Ya olmaz, sileriz. Olmaz, gel.
İsim ne demiştin?
Aylin.
Aylin okey sen başlıyorum.
Tamam okey.
Buradan ise eşin almazsa senin kafanda patlayacak ama bilgin olsun.
Tamam.
Çek.
Tamam, seçtim.
Birinci de yumurta, ikinci de acı biber, üçüncü de su balonu. İnşallah acı biber sana çıkmaz. 3, 2, 1. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Devam. İkimiz de aynı.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yumurta. Bana çıktı bu arada. Patlatabilirsin.
Tamam, 1, 2, 3.
Süper. Devam.
Tamam. Gel.
Acı biber inşallah sana çıkar.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. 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 Şey yapacaktım. Makas yapacaktım, yapamadım. Beynini okumuştum.
Evet.
Acı biber bana. İkinciye çıkıyor. Ağlıyorum biliyor musun acı biber yediğimde, yemin ederim sana. Çok kötü. Bu sefer yutacağım ama.
Neyse artık alkışı alalım. Bence sana artık.
Bana değil, sana alalım bence.
Neden?
İstersen verelim bir tane. Birazdan anlarsın gözyaşlarımdan. Sen de bir daha oynayalım. Yok, öbür tarafa gitmem de burada kalırım. Problem yok. Bence suyu alabilirim kanka. Ben acı bibere dayanamıyorum. Yani şeyim yok. Bana ama bence ablamıza alkış.
Bana da verir misin şu elime azıcık dökersen? Teşekkürler.
3, 2, 1. Taş, kağıt, makas. Üçüncüde ne vardı?
Su balonu.
Su balonu. İyi bir tane ceza çektin.
Ama yavaş davran bari.
3, 2, 1. Acı olduğunu bak buradan anlayabiliriz. Konuşamıyorum. Elim uyuştu. Kanka gene alıyorum, gene alıyorum. Videoyu paylaşıyorum. Herhangi bir problem var mı?
Yok yok, hayır, problem yok.
İki tane kazandın için şöyle veriyorum. Teşekkür ederim. YouTube kanalından izleyebilirsin oradan. Mertcan Doruk YouTube kanalı. Görüşmek üzere, konuşamıyorum. İmparator geldi. Fokur fokur gidiyor. Her tarafım uyuştu yemin ederim. Kanka suyu alabilir miyim bir daha? Ufuk abi bir tane çekebilirsin.
Tıraş köpüğü, yumurta, su balonu.
Abi şu an konuşamıyorum. İnanılmaz ağzım yanıyor. Ama taş kağıt makasa devam edebiliriz.
Hadi Mertcan Dolu.
Taş, kağıt, makas.
Tıraş köpüğü.
Dolu. Hello. Yüzünü abi direkt.
Mi?
Evet. Hazır mısın?
Bir.
Gözünü kapat. 1, 2, 3.
Kalsın, problem yok. Gözüne çıkma. Sorun yok, süper.
Açık açık sıkıntı yok.
3, 2, 1. Taş, kağıt, makas.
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 Taş, kağıt, makas. Elimde patates süreyim mi?
Ya sen bilirsin. Direkt patlatabilirsin. Oradan kızın teki bak böyle yaptı. İyi yaptı. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
İstediğin zaman vurabilirsin. Tarafa vurayım da bu İstediğin zaman vurabilirsin. Abi isim ne demiştin?
Ufuk.
Ufuk abi videoyu paylaşıyorum. Herhangi bir problem var mı?
Yok, sıkıntı yok.
Şöyle vereyim. Teşekkür ederim. İki oyun kazandın.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Arkadaşlar son kaldı iki görevimiz. Çek kanka.
Yumurta, acı biber, su falan.
2003. Okey. Taş, kağıt, makas.
Yumurta.
Yumurtayı vur, hiç sıkıntı yok. Acı biber bana gelmesin.
Acı biber bana da gelmesin ya.
Patlatabilirsin. İnşallah acı biber sana gelir. Hello. Okey misin? He, ne oldu? Niye heyecan yaptın bu kadar? <laughs> Acı biber sana gelecek bu muhtemelen.
Gelmesin ya.
Valla gelecek gibi. 3, 2, 1. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yapmazdın. Gene geliyor. Kanka çek kafana göre. Atıyorum direkt. Daha yeni durmuşken yemin ederim odaklanamıyorum acı biber ağzın yanmasından.
Dünyaya gittim geldim.
Su balonu var. Onu da vurmam lazım.
Bu arada iyi oynuyor. Su versene kanka. Yemin ederim acıdan 1,5 litre suyu içtim 2 dakikada. <coughs> Acı boğazıma yapıştı.
Öldüm öldüm ötede gözüm bir şey görmedi. Ne adamı gördü ne kimseyi.
Dodo al.
Bacaklarım titriyor.
Niye titriyor? <laughs> Okey misin?
Bunu yemeyeyim, üstümde ıslanmasın.
İnşallah bunu yersin. Allah'ın dua kapıları açıktır belki. 3, 2, 1 başla. Taş, kağıt, makas.
Hadi be. Hadi be. Hayır, kaybettim. Tamam, suda bir şey olmaz ya.
İstiyorsan suyu değiştirip acı biber verebilirim.
Yok.
<laughs> Okey misin?
Okey.
Patlatıyorum.
Patlat.
3, 2, 1.
Keşke mikrofon al.
Ertuğrul, medeni cesaretten kaynak tebrik ederim seni. Videoyu paylaşıyorum. Herhangi bir problem var mı?
Yok, hiçbir sıkıntı yok.
Şöyle verdim kankam. Teşekkür ederim. Biz devam ediyoruz.
Sağ ol.
Mikrofonu aldım.
Tamamdır.
Son bir tane kartım kaldı. Gelmek isteyen var mı arkadaşlar? Son bir. Gel kanka. İsim ne?
Tolga.
İnşallah acı biber sana gelir kanka. Bana artık yeter yani Tolga.
Hadi abi.
Okey misin?
Okey.
3, 2, 1. Bir daha taştan nefret ediyorum yapmayacağım. Niye?
Hazır mısın abi?
Hazırım kanka, patlatabilirsin. Süper. <laughs> Bugün bütün cezaları ben çektim. Bu içeriği değiştiriyorum. 3, 2, 1. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Ah!
Sık sık abi sık iyi sık iyi. Oh oh oh. Tamam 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 süper.
Dolu yakala. Kanka niye bu kadar mutlusun?
Ben zevk alıyorum o durumda. <laughs> Harbiden zevk alıyorum.
<laughs> Şu an nasıl, ne kadar zevk alıyor?
Fazlasıyla. Sen değil abi.
<laughs> Saçımı düzelsene sana zahmet.
Allah abi şöyle bir şey
Süper. Tamam. Go. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Acı biber alabilir miyiz?
Yapmazsın ya. Gece gece uyuyamayacağım arkadaşlar acı biberden. Yemin ederim yani çok şey. Gene acı biber bir tane alayım, hak geçmesin.
Afiyet olsun abi.
Şöyle alıyorum ve atıyorum arkadaşlar. Gene mahvolduk.
Tebrik ederim abi.
Yemin ederim kusacağım artık.
Tamam.
Kusmak istemiyorum. At.
Sıkıntı yok abi ya.
Kanka videoyu paylaşıyorum.
Tabii ki paylaşırız.
Herhangi bir problem var mı?
Yok yok abi.
3 cezayı da kazandığın için şöyle veriyorum.
Tebrik ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Şey yap, sen var ya hazır böylesin ya, sen kendi arkadaşınla yap.
Tamam.
Ben değil. İki arkadaş kapışın. Niye? Niye benden zevk mi alıyorsunuz?
Abi sen zaten başlıyor, sen bitirme bizi ya abi.
<laughs> Ben de mi yapacaksın?
Abi biz ıslak mendil alabilir miyim?
Tamam gel ben de yap. İsim ne kanka?
Dirhem.
Bedirhan. Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an doktorlardayız. Cezalı oyunlar oynuyoruz. Bir Monopoly oyunu yapıyoruz. Dev cezalı 20 bölümlü 40.000 TL dövme ödüllü arkadaşlar. Katılmak isteyen arkadaşlar Mertcan Doruk YouTube kanalından bana yazabilir arkadaşlar. Taş, kağıt, makas. Bir daha taş yapmayacağım. Neydi birinci? Yumurta deme ya. Sende miydi?
Yumurta.
Gene ver yumurta. Yumurta acı çıktı kafamda. Vur kanka. Süper. Go. 3, 2, 1. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ama ben bu bir şey diyeceğim.
Evet.
Burada arkadaşlarımın yanına gideceğim. Şimdi üstüm başım batacak.
Üstüne gelmeyecek kanka. Yüzüne gelecek bu.
Hiç hoş şeyler. Ya senin gazına geldim ha.
Kanka bunu aldım. 3, 2, gözlerini kapat. 3, 2. Hep beraber sayabilir miyiz? <laughs> Şöyle attım mı hoca? Tek tek vereceğim. Gözlerini silsen yeter. Gözlerini açabiliyorsan problem yok. Ver bana onları da. Süper. Bunu da alabilirsin.
Biberi yemeye hazır mısın abi? <laughs> Evet.
Ben mi? Bence sen yiyeceksin.
Okey.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Benim acı alerjim var da.
<laughs>
<laughs> Başka bir şey yesek olur mu? Hayır ya.
Kanka bir tane sana bunu yutmadan çiğne olur mu?
Hayır. Niye yutman çiğneyim?
Yutarsan miden yanar. Çiğne, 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 çiğne. Çiğne, çiğne, çiğne. Yakın çekin alabilirsin kanka.
Bu abi.
<laughs> Ağladığım kadar var mı?
Atayım mı artık?
Ha?
Atayım.
Yutacaksın.
Hı?
Ben üçünü de yuttum bak. Yutman lazım. <laughs> Gel kanka böyle. Nasılsın şu an? İsim ne demiştin?
Bedir abi.
Bediran. Hangi şehirden katılmıştın buraya? Eskişehir'li misin? Seni bilerek konuşturuyorum şu an.
<clears throat>
Ben 3 tane yedim kanka ondan, bak düşün burada. Hangi şehirden geldin?
Ya ben burada büyüdüm de Afyon'dan geldim. Afyon'dum aslında.
Afyonlu musun? Şu an burada öğrenci misin?
Kuaförüm ben.
Burada mı? Eskişehir'de mi kuaförsün?
Su var mıydı?
Su var.
Abi suyu versene bana ya.
<laughs>
Ekmek falan yok mu ya? Aa, Bediran.
İsim ne demiştin? Bediran. Nasıl acı biber?
Hayatım boyunca böyle bir şey yemedim.
Ciddi mi?
Yemin ederim.
Yakın çekim alabilir misin gözlerine? 3 tane yedim kanka, ne diyorsun? Ve üçünü de çiğnedim.
Helal olsun.
<laughs> Ağlıyorsun değil mi? Aynısı bana da olmuştu. Bediran, videoyu paylaşıyoruz. İznin var mı?
Olur olur.
Normalde kaybettin kanka. Ama medeni cesaretinden kaynaklı.
Yok yok, sıkıntı yok. Hayır hayır. Yok, sıkıntı yok.
Şöyle veriyorum sana. Al al. Süpersin. Kapanışı yapalım artık. Hello. Fine you. English bad Mertcan. YouTube Mertcan Doruk. Follow me. Okay. Arkadaşlar bugün mükemmel bir video çektik. İçeriklerimiz için Mertcan Doruk YouTube kanalından bizleri takip edebilirsiniz. Şuradan da bir önceki videoda Porsuk Çayırı'na atlayan 500 TL için Porsuk Çayırı'na atlayan birisi vardı. Oradan da onları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an yeni bir Monopoly oyunu yapıyoruz. 40.000 TL'lik dövme ödülü var bu oyunda. Cezalı ödül arkadaşlar. Buna katılmak istiyorsanız da Mertcan Doruk Instagram hesabından DM'den bana ulaşabilirsiniz. Bizi izleyen herkese burada teşekkür ederiz. Yarışmaya katılan yarışmacılara çok teşekkür ediyoruz. Daha güzel içeriklerimiz gelmesini istiyorsanız Mertcan Doruk YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Takipte. Ağzımın yanması şey only. Kamera bak böyle oluyor, böyle oluyor. Ay ne oluyor, ne oluyor?
Hadi Mertcan Dala.